Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bugün ayın 27'si 27.04.2024. Özellikle büyük bir deprem olmayacağını bu akrep dolunayında şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ne olabilir dedik? Hava elementi ile ilgili sorunlar gündemde olabilir ve bugün özellikle Adana kısmında, Doğu Akdeniz tarafında bunları deneyimledik. İşte şiddetli gök gürültüsü, ani hava sıcaklığının ardından gelen sorunlar adeta gök delindi Adana'da. Ve şu anda şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sismik aktivitelere doğru devam ediyoruz. 2 gün böyle bir durgunluk yaşadık. Neredeyse bir iki yerde böyle dörtlük bir deprem geldi. Bunun dışında sismik aktiviteler yaşamadık. Şimdi arkadaşlar özellikle 28, 29 ve 29'una 30'una bağlayan gün sismik aktivitelerde biraz artışlar yaşarız. Yükselir boyutlar. Ne gelir? Hemen söylüyorum. Güneş bir kere şu anda Güneş Boğa'da. Uranüs Boğa'da, Jüpiter Boğa'da ve hepsi etkileşim içinde. Ve burada özellikle 3 gün için sismik aktiviteleri arttıracağını söyler. Bu bölgeler astrokartografi ve jeodezik haritaya baktığımda nereler olur? Hemen sizlerle paylaşacağım. Ama çok büyük bir şeyden değil kastım. Çok büyük bir etkileşim olmaz. Bakın ben nerelerde bekliyorum? Ekstra Yunanistan, Ege bölgesi, İzmir. Bu noktalarda sismik aktiviteler olur. Marmara'nın özellikle Çanakkale, Edirne, Tekirdağ bu hattı biraz dikkat etmeli. Yine Bursa'da da sismik aktiviteler devam eder. Boyutlar birazcık yükselir ama yıkıcı bir etki değildir. Yine Hatay bölgesinde, Hatay ve Adana, Kıbrıs'ın sağ tarafı, Doğu Akdeniz'de hava elementi ile ilgili sorunlar sağ tarafa doğru devam eder. Buralar neler? İşte Antep'e doğru gidebilir, Malatya, doğu kısmına doğru devam edecek hava elementi ile ilgili sorunlar.
Ve sismik aktiviteler yine Hatay kısmında ve Malatya'da olabilir. Yine sınır hattı Ermenistan'dan aşağıya doğru. Tam uç noktası Irak üzerinden Bağdat'a doğru gider. Diğer ülkeleri baz aldığımızda bakın Tokat'ta büyük bir deprem olmaz. Sismik aktiviteler giderek azalır demiştik. Bir hafta içerisinde tamamen soyutlanır demiştik. Şu anda yok diyecek kadar azaldı. Birlikler, ikilikler yine bakın bu 3 gün orada da hareketlilik yaşanabilir. Korkmayın, yıkıcı bir etki yok. Çok yorum alıyorum bu konuyla alakalı. Ben size söyleyeyim mi? Sismik aktivitelerin yükseliş noktasını. Bunu birkaç zamandır söylüyorum. Biraz derecelere ayrıldı fakat burada 5 ve üzeri depremler duyabiliriz. Türkmenistan, İran, Oman, Rusya, Kazakistan. Bakın Yekaterinburg'dan, bak Rusya'dan, Yekaterinburg'dan aşağıya Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, İran ve Oman'a doğru iniyor. Bu hat üzerinde biraz büyük depremler gelebilir. Yine Tokyo'da 6 küsürlük bir deprem duyduk Tokyo hattında. Burada Güneş ve Plüto var ama Uranüs'le ilgili özellikle Avustralya'da, Pasifik üzerinde büyük depremler gelir. Çünkü Jüpiter Uranüs burada bir iz düşümü gerçekleştirmiş durumda. Bunun dışında böyle ülkemizle ilgili yok şu saatte, ben size söyleyeyim mi? 3 gün için boyutlar yükselir. Şu anda bak dörtlük bile duyamıyoruz. 2 gündür çok sakin ve ben yayın açmadığımda anlayın ki yani yıkıcı bir etki yok. Rahatım. Ama hareketlenir dediğim noktalarda geliyor. Öyle söyleyeyim. Bakın özellikle Mersin, Adana, Doğu Akdeniz yine hava elementiyle ilgili sorunlar devam eder. Sağ tarafa doğru da kayar. Bu Akrep burcunda gerçekleşen dolunay bizi bu anlamda etkileyebilir. Evet. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.